Herkese merhaba ben. <laughs> Herkese merhaba, ben kitap okuyan Solucan bloğundan Ayşe Özkan.
Kanalı sana devredeyim.
O da olur. <laughs>
Bugün sizlerle birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz tek yapacağız. Biliyoruz, farkındayız. Tüm YouTuber'lar yaptı. Ama şöyle bir mazeretim var. Ben YouTuber değilim. Ben BookTuber'ım. Ve BookTuber'larda bunu yapan görmedim. Sen gördün mü?
Pek izlemiyorum.
Kırıldım. Bu arada tanıtmadım. Ayşe benim kuzenim. O yüzden soyadı Özkan. Yani öyle bir şey. <laughs> Bunu silmeyeceğim biliyorsun değil mi?
Tamam.
Şimdi birbirimize 10 tane soru soracağız. Acı biberi geçelim. <laughs> Bugün birbirimize 10 tane soru soracağız ve eğer bu sorulardan herhangi birini bilemezsek acı biber yiyeceğiz. Bugün yani konuk oyuncumuz Ayşe değil. Ayşe'yi boş verin. Acı biber. <laughs> Açsana şunu. Ben açamadım az önce, denedim.
Şimdi ben de açamayacağım. <laughs> Güç gösterir.
Sonra video burada bitiyor deyip kapatacağım.
Başlamadan bitirelim.
Ben bitti demeden bitmez.
Biz bitti demeden bitmez ulan.
Şimdi kapatıyorum. Hadi lan bitti. <laughs> Yapamıyorsun değil mi? <laughs> O kadar da kasım. Ama oh yeah. O zaman ilk soruyu misafir sorsun. Misafirperver bir memleketiz. Evet.
Çok klişe bir soruyla başlayacağım ben.
Kesin bilemeyeceğim.
Bilirsin.
Hadi bakalım.
Soruyorum, basit başlıyoruz.
Aynen.
Ayak numaram.
36 giyiyorsun. 36 giyiyorsun.
35,5 aslında.
Ya ama 35,5 bulamıyorum. Nike'ın 35,5, gerisi 36.
Tamam, 36.
36 giyiyor. Yemeyeceğim onu.
Yeme tamam.
Çektiğim ilk videoda ne giyiyordum?
Bir şort vardı, <laughs> onu hatırlıyorum.
Evet, pembiş.
Evet. Üstünde kolsuz gömlek vardı sanki.
Gömlek.
Şey böyle.
<laughs> Hadi canım.
Yapma ya.
Hadi canım.
Yapma. Ama üstteki çok büyük.
Tam bir tanesini al herhangi bir yerden. Çok mutluyum şu an. Hadi. Allahu Ekber. Benim canım acıyor şu an. Ne durumdasın? Eğleniyorum.
Fazla acı.
Fazla acımıyor yani tek tepkim.
Tepki veremiyorum. Ya şey ama.
Ayran da alsaydık keşke.
Neyse.
Şimdi yana yana <laughs> devam edeceğiz.
Yana yana devam ederiz, tamam. Sonunda bir hallederiz ya.
Aynen, sonunda videonun arasında falan gideriz.
Canım yanıyor.
Takip edin bu arada, kullanıcı adını şuraya koyayım. Prim olsun bana.
<laughs>
<laughs> Ezik takipçisi yok.
Aslında primci biri değil. <laughs> Küçükken hangi oyuncaklara takıntılıydım ve koleksiyon yapmıştım?
Minişlere takıntılıydın.
Evet, ben basit sorular soruyorum sen.
Ama benimki de basitti. Yani çünkü ilk video, mesela Nazlı'ya sorsam bilirdi bunu. Şerefsiz. Sen <laughs> en yakın arkadaşım değilsin.
Tamam.
Bu arada Nazlı izliyorsan ne giyiyordun bana WhatsApp'tan mesaja. Biz bu birbirimizi ne kadar tanıyoruz TG birazcık farklılık olsun diye, biraz da ben soru bulamadım diye böyle kendi hakkımızda itirafları da ekledik. Bunda tabii ki acı biber yemek biraz daha zor olacak. Çünkü sonuçta itiraf gibi bir şey. Yani sonuçta birbirimiz hakkında bir şeyleri itiraf edeceğiz. O yüzden eğer dürüst olduğunu düşünmüyorsak karşımızdakinin ona acı biber yedireceğiz. Yani eğer dürüstse bile, dürüst olduğunu içten içe düşünüyorsak bile sırf şerefsizlik olsun diye falan yediriyorsak yani yiyecek karşıdaki. Bu sorular bence efsane olacak. Ve onlardan birini soruyorum sana. Hazır mısın?
Bir acı biber daha gelsin. <laughs>
<laughs> Hiç seni cidden kırdığım bir zaman oldu mu?
Ama aklıma gelmiyor şu an. Düşüneyim biraz.
Aklına gelmezse direkt yiyeceksin. Hani şerefsizlik yapmam ben de.
Gelecek, tamam mı? <laughs> Kırdın beni. <laughs> God damn it.
<laughs> Şu an.
Bana küsme sebebinde kırılmıştım. Hem de bayağı kırılmıştım ve sinirlenmiştim.
Söyleyeyim mi? Hani bir tane şey vardı ya, benim hakkımda bilinmeyen 10 şey videosu gibi bir şey. Orada demiştim ki boyumla dalga geçen herkesten nefret ediyorum. Bununla barıştık. Normalde ben hayatta barışmam. Boyun kısa diye bana şerefsiz ya.
Ama ben orada sonuçta ciddi ciddi.
Aşağıda sövün buna. <laughs> Aşağıda yorumlarda küfür görmeyin.
Açığım, tamam.
Yok lan yapma. Sövmeyin, yazık. O benim kuzenim sonuçta.
Tamam.
Tamam dürüstsün biliyorum. Devam et, bana sor.
Tamam.
Gelsin soru.
Şimdi yine klişe bir soru olacak. Ben hep böyle sorular soruyorum ama. En sevdiğim koku ne?
Parfüm kokusu gibi mi yoksa
Herhangi bir koku.
ben acı biber yiyeceğim galiba.
<laughs> İnşallah.
Şeyi denesem, bir yutturayım belki kabul olur. Playboy deodorant toz pembe gibi olanı.
En sevdiğim koku değil. Seviyorum ama en sevdiğim değil.
Ulan neydi?
Hindistan cevizi kokusu.
Ulan Dax diyecektim ya.
Laks desen kabul ederdim.
Valla. Ay küçük buldum.
Evet.
Bu ne, içinde bir şey var?
Şerefsizsin. İnşallah daha acıdır.
İnşallah bakalım. Bir de tadını çıkara çıkara yiyorum.
Daha zevk alıyorum şu an.
Ben hiç bu kadar acı bir şey yememiştim biliyor musun? Biri geldi hemen. Elim ayağım titriyor.
Eve gelen kim?
Bilmiyorum. <laughs> Sen görürsün, sana acı biberin alasını yedirme. Bu çok basit. Bunda asla acı biber yemezsin. En son okuduğum kitap.
Kesin yiyeceğim.
Yuh.
En son okuduğun kitap.
Manga da olabilir, çizgi roman da olabilir.
Ajin.
Evet. Sıra sende.
Tamam.
Yabancı dizi izlemeye hangi diziyle başladın?
Yabancı dizi izlemeye hangi diziyle başladım? En küçükken ilk haberdar olduğu dizi Prison Break'ti.
Evet.
Ama yabancı dizi izlemeye ya Supernatural ya Teen Wolf ama
Teen Wolf değil. O zaman. <laughs>
Supernatural. <laughs> Sor. Soru bende. Wow. Çok hızlı gidiyoruz ha. Biraz fazla hızlı gitmiyor muyuz sence de?
Ayrılalım.
Bunu bilmezse şu videoyu terk eder şuradan giderim. Yani o kadar açık. Herkes biliyor. Siz de biliyorsunuz. Annem de biliyor. <laughs> Niye annemi ekledim bilmiyorum. En sevdiğim şehir neresi?
İzmir. Yine hızlı gidiyoruz ama.
Evet.
Keşke biraz düşünseydim. Bir an bir Balıkesir falan.
Ben yanıyorum hala. Hadi.
Tamam.
Bursa falan. <laughs>
<laughs> Saçma bir soru sormuşum.
Wow. Sor.
Aylık olarak yaptırdığım internet paketimde kaç SMS var?
Ya bu soruyu sırf izleyicilere hava atmak için sormuyorsan ben de şerefsizim.
Sanki 5000 SMS. Yani 1 milyon SMS falan. Yani yok.
1000 değil.
2000 değil, 3000 değil, tam 4000. <laughs>
100 lira 5 kavanoz bal lütfen. 1000 değil. 2000 mi acaba ya? Benim 1 GB internet paketim var. Bunun 2 GB. Bunun.
Bu. Ben bu muyum?
Bu.
Aşk olsun, ayrıldık.
2000 diyorum. Kesin yine yiyeceğim ama.
Yemeyeceksin. 2000.
2000 mi? Allah ya Rabbi ya Resulullah.
<laughs> İmana getiren kuvvet.
<laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi devam.
Ateist arkadaşlarınıza acı biber yedirin.
Ben ateist miyim?
Değil yani, sonuçta imana getiriyor her şekilde.
Evet doğru. O korku yeter ya. İnsanın böyle kalbi pıt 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 atıyor. Ha söyle. Sıra bende mi soruyor?
Evet.
Ben geri zekalıyım.
Zaten.
Kes velet. Velet ağzı.
Makas getir.
Yani ben olsam bilemezdim. Acı biberi alırdı aynen. Şimdi gratis'e gitsem ilk bakacağım ürün ne olurdu?
Kapatıcı.
Hayır. Benim bu arada bilmeyenler için yeni bir bilgi olsun yani. Kapatıcı takıntım var. Herhangi bir kapatıcı gördüğüm an böyle direkt wow diye atlıyorum falan. Fiyatına hiç bakmadan alıyorum. Prolongwear hariç. <laughs> Yani kapatıcı takıntım var ama şu an gitsem transparan pudraya bakardım. İhtiyacım var çünkü. Ye. Ye köpek.
Küçük bir şey bulsam.
Ben buldum geçen de ama hala içim yanıyor. <laughs> İtfaiye çağıracağım, içim yanıyor.
Üşüdüysen içimi yakabilirsin.
Evet, ne düşünüyorsun? Düşünemiyor.
Düşünemiyorum. Beynimin kıvrımları yanıyor.
Biri orada.
<laughs>
Fen liseli bu arada. <laughs>
Fen liseliyim falan.
Bilmiyorum.
Şimdi ben soruyorum.
Fen liseli. Sor.
Bunu zor bir soru sormuşumdur.
Saçım dağınıkmış gibi. Saçım dağınıksa boş ver.
Ama bunu da biliyorsun. Her şeyi biliyorsun sen. Ben çok mu konuşuyorum? Her şeyi söylüyorum yani.
Yo. Yani, yo diyeceğim de şimdi çarpıyorum diye bakarım.
<laughs>
Evet.
Ye biber ye. <laughs>
<laughs>
Odamın duvarlarının renk tonunun adı.
Şimdi normalde bilmeyen biri için bu aşırı zor olurdu.
Evet.
Yani çünkü renk tonu da demiyorum.
Ne alaka?
Rengi sor bari diyeceğim de tonunun adı bir de. Hani bu boyaların adı oluyor ya. İzmir'le ilgili bir şey. Alaçatı. Alaçatı rengi.
Evet. Bununla bayağı hava atmıştım. Odam Alaçatı falan diye.
Aynen. Çok konuşuyorsun Ayşe.
Oradan biliyor. <laughs> Çok konuşuyorum.
Şimdi ona bir cümle vereceğim. Cümle çok bilindik bir cümle yani bizim aramızda. Benim arkadaşlarım Ayşe. Herkes biliyor. Okuldaki çoğu insan biliyor yani duymuştur. Tamamlamanı istiyorum bu cümleyi. Allah'ım inşallah.
El benden hoşlanmıyordur. <laughs>
<laughs> Doğru bildin. Sen de sıra.
Yine çok basit bir soru soracağım. Tapma derecesinde sevdiğim ünlü.
Şey. Ya kimse tanımıyor onu. Nasıl söylersin ya?
Ay kimse tanımıyor. <laughs>
<laughs> Bununla ilgili de bir olayımız var. Marilyn Monroe. Yani bakma sorularıma şerefsiz yaratık. Bu soru aramızda kavga başlatabilecek tarzda bir soru. Yazarken çok mutlu oldum.
Kavga edeceğiz. Bu video yayınlanmadı falan. Kameraya kan sıçrıyor.
<laughs> Aynı şeyi düşünüyorum.
<laughs> Yine.
Şey, en nefret ettiğin davranışın sence ne? Boy hariç çünkü o şey yani.
Yani şimdi bende nefret ettiğin çok fazla davranış olduğunu varsayarsak soru neydi?
<laughs> Var.
<laughs> Ha tamam.
Sen de en nefret ettiğin.
Şimdi ben bazen bir şey diyorum. Ondan sonra demiyorum. Boş ver falan diyorum. Büyük ihtimalle odur.
Hakikaten geçen de boş ver ne diyecektin?
Hangi boş ver de?
Hani böyle mutsuzdun, ayakla efkar gibi. <laughs> Bir şey diyeceğim dedi, oturuyorduk. Sonra de dedim, hani böyle mutlulukla dedim bir de çünkü konuşmuyordu.
<laughs> Oley konuşacak.
Ay oley be konuşuyor be falan.
<laughs> Şimdi susturmaya çalışıyoruz.
Evet, susmuyor. Bu videonun benim videom olması gerekiyor. Kanalı devrediyorum Ayşe'ye ama. Evet oydu muhtemelen. Yine yemedim. Şanslı şerefsiz.
Thank you Rob. Kitap okuma alışkanlığımı hangi kitabı okuyarak kazandım? Yani çok severek değil de yine çok konuşacağım şimdi. Yani çok sevdiğim için onunla kazanmadım ama <laughs>
<laughs> Babası var.
Yani o kitabı okuduktan sonra kitap okumanın güzel bir şey olduğunu anlamıştım.
Bu kitap kitaplığında var mı peki?
Hı hı. Seri hatta ama ben sadece birinci kitabı var. Seriyi de bitirmedim bu arada.
Sadece birinci kitabı var. Geri kalanını kütüphaneden aldım.
Evet.
Onu da zaten arkadaşım almış.
<laughs> Hayır.
Şey ya. Zoe'nin olduğu kitap ama vampir bir şey ama adını bilmiyorum.
Evet.
Vahşi Av. Ya adını...
Adını bilemezsen acı biber yiyeceğim.
Gece Evi Gece Evi miydi?
Evet.
Gece Evi serisinin ilk kitabı işte, adını bilmiyorum.
İşaret.
İşaret, evet.
Tamam.
Evet.
Sor.
Bana beni öldürsen de neyi yedirtemezsin? Yiyecek olarak. Yani başka <laughs> araba motoru.
Şimdi öldürsen bile yedirtemeyeceğim bir şey.
Evet.
Çok düşündürücü sorular.
Bence bu basit ya. Aslında değil.
Soğan mı? Onu da yemezsin.
Öldürsen yemem tarzı bir şey değil yani. Biri gelip soğan ye yoksa <laughs> öldüreceğim dese yerim yani. Başka bir şey. Hatta A101'de gördük. <laughs> A101'de gördük. Bir şey turşusu. Sana ikinci bir şans veriyorum. Bir şey turşusu.
Bir şey turşusu.
A101'de gördük. Bu ne lan demiştim hatta sana gösterip elimde mıncıklayarak.
Turşuyu mu mıncıkladın?
Paketi. Şeffaf paketi vardı. <laughs> Anlatmayın.
Enginar diyeceğim ama o da.
Enginar.
Enginar ne alaka? Yo, onu yemiştin bir kere. Ay.
İkinci şansını yok ettin. Şu an yalvarmanı izlemek <laughs> istiyorum. Şeydi bu arada, deniz mahsulleri. Deniz atı falan vardı turşunun içinde.
Turşunun içinde deniz atı mı vardı?
Vardı. Hatta böyle dokunaçlar falan da vardı.
Deniz atı turşusu mu vardı?
Vardı.
A101'de markaya.
Evet. Mıncıkladım hatta, bakmadın mı?
<laughs>
Turşuya gördüm geçtim. Ye onu, iki tane yiyecek.
Turşuda deniz atı mı varmış?
Vardı. Kuyruğu da olabilir yani, öyle bir şey gördüm.
Deniz atı.
Dokunaçlar da vardı.
Deniz atı turşusu.
Bence vardı. Yani deniz. Ama şey vardı, ahtapotumsu bir şey vardı, ondan eminim. Çünkü dokunaçlar görünüyor şöyle falan. Böyle bir şey.
Turşu olduğuna emin miyiz onun?
Evet, göstereceğim onu.
Hayvanın turşusu yapılır mı?
Şu an alabilirdim ama göstereceğim. Yapılıyor.
Onları yedirseydim keşke acı biberden.
Iy, öldürsen yemezdim. Hakikaten yemezdim yani.
Tamam, ilahi bir güçle öğrenirdin o zaman cevapları.
<laughs> Aynen.
Şimdi yine küçük buldum.
Vahiy geliyor.
Oley.
Ne çok saçma taktım bu videoda ya.
Ben de. Ben her şeye taktım şu an. İlk videom bu arada.
Hayır, ilk videosu değil. Geçen sene de çektik. Sonra editledim. Sonra küstüğümüz için <laughs> yayınladım.
7 ay falan küs kaldık herhalde. Yememek için şu an bahane uyduruyorum.
Kaldık. Tamamıyla benim inadımdı yani. Ama eğlendim.
Barışmaya çalışmıştım.
Yalan söylüyorum.
Şerefsiz.
Ye iki tane. <laughs>
Şu an yememek için o kadar oyalamaya çalıştım ama.
İzleyeceğim. İnanmıyorum sana.
<laughs>
O kadar da şey değil be. Yani içine acıtıyor sadece. Benim şu an geçti mesela. Güzel ama yani sevdim.
Sen yemiyorsun ki.
Bir tane yedim ya.
Ay bir tanecik.
Hadi sıra sende.
Tamam. Parmak izimi algılamadım.
İlelebet aşk bu bendeki. Göremez. <laughs>
<laughs> Bunu söylerken karşılaştım. <laughs> Böyle karşılaştığımız kıza selam söyleyeyim.
Ay. Evet. Az önce ne?
Sude'ydi.
Sude evet.
Umarım Sude'dir.
Gratis'te Sude'ydi. Gratis'te ben nerede karşılaştığımızı hatırlıyorum.
Watson.
Watsons'ta bu şarkıyı söylerken Sude ile karşılaşmıştık. Sude izliyorsan bu videoyu. Selamlar.
Beni de hatırladın mı? Evcil akrebimin adı neydi?
Ya ama. Yuh. Bu arada onun hikayesini de anlatsana yani mal gibi evcil hayvan. <laughs>
Şimdi 2 saat boyunca hikayeyi <laughs> anlatabilirim.
Anlat.
Şimdi ben bir gün evde gece böyle yalnız başıma otururken yerde akrep buldum.
<laughs> Çok normal. Yerde akrep vardı.
<laughs> Evimizde akrep vardı.
Çok normal.
Sonra üstüne kavanoz kapattık. <laughs>
Hayvan hakları.
Sonra üstüne kavanoz kapattık işte. Ondan sonra kavanozun içine koyduk yani. Abim gelince koymuştu gerçi kavanozun içine.
<laughs> Ya bu ayrıntıdan onlara ne?
Çok... <laughs> İşte size ne ya?
Sadece
Siz ne dinliyorsunuz? Özel hayata saygı.
kapatın, sesi kapatın.
Ondan sonra işte sabaha kadar bekledi öyle. Sabah abim dedi ki ben bunu Adana'ya götüreyim, ben orada besleyeyim bunu dedi. Ondan sonra ben dedim ki hayır.
Bahsi geçen şehir. Adam. Hani abisi orada yaşıyor.
<laughs> Adana.
O yüzden hani şaşırmayın, bir akrebi taşıyabilir abisi. O şehirden dolayı yani. Heh, devam et.
Ondan sonra ben kavanoza koyduk işte. Sonra sabah bir karar aldım.
Çok güzel bir karar.
<laughs> Ben bunu besleyeceğim dedim.
Normal evet.
Sıla'ya söylediğimde bayağı manyak mısın, deli misin, gerizekalı mısın?
Bunu düşünmüyordum ama kendimi düşünüyordum.
<laughs>
Misafirliğe gidince sonra.
Annemler bize gelmeyecekti artık. Bu arada akrep ölmesi çok zor bir canlı ama benimki öldü.
Bayağı hayvan yıllar boyu aç yaşayabiliyor.
Ama ben 6 ayda <laughs> Açlıktan değil.
Açlıktan öldürdüler hayvanı.
Ben onun içine böcek atıyor. Ben atmıyordum, babam atıyordu.
İyi de yani belki hayvan vejetaryen mi ne biliyorum. <laughs> Yani bence mantıklı.
Neyse işte böyle akrep besliyordum ben. İşte onun adı ne?
Beta'nın ismi Misha. Onu sorsaydım kolaydı. Üf, <laughs> yeter. Neydi peki söyler misin?
Ye ondan sonra söyleyeceğim.
Şimdi ismi yoktu, seni kandırdım falan.
<laughs> Hayır. Evan Peters'tan dolayı Evan.
Lanet olsun ya, bunu hatırlayabilirdim. Söylemiştin.
Evet, hatta akrep diye değil Evan diye bahsediyorum ben ondan.
Bu felaket acı.
İnç diye benziyorsun. Zar. Sen soracaksın.
Ay şöyle.
Geber.
<laughs> Çok acı.
Tamam.
Yanıyorum. Şuradaki su kimin?
Babaannem.
Vallahi ben gidip mutfağa. <laughs> Ay. Allah. Allah.
Allahu Ekber diyerek gitti ya.
O kadar etrafımı velveleye verdim. İçtiğim bardağı. <laughs> Çay var. Bazı biberlerde oluyor ya böyle hani yiyorsun, su içsen daha da alevleniyor. Bu öyle değil.
Evet.
Bu direkt gidiyor, bitiyor.
Ama üstüne su içmedim. Ben senin gibi oyun bozanlık yapmıyorum.
Ben oyun bozan değilim.
Kalorisine baksana.
Her şeyin kalorisine bakıyor. Bunun az 20 kalori.
Zaten acı kalori yaktırıyor.
Evet.
Neyse.
Bu videoyu da çektikten sonra <laughs> koşarız zaten. Benim sorum. Benim sıram. Neyse ben sorayım, direkt sorayım. Kızgınken veya öfkeliyken, üzgünken, bilmem neyken ne yaparım? Tipik bir davranışım var. Hatta Efe bana bunu söylemişti yani. Böyle yapıyorsun kızgınken. Bilmiyor musun?
Kızgınım şu an. Şu an kızgın. Dans ediyor.
Çok kızgınım. <laughs> Çok eğleniyorum.
Tamam. Ne yapıyorsun?
İyi valla, sen ne yapıyorsun? Espri.
<laughs> Dayanamayacağım.
Gülsenize. Hadi.
Şimdi nasıl bir davranış yani?
Orçun
Ne diyorsun gibi bir şey mi?
davranış. Jest, mimik olayı gibi bir şey yani. Tam açıklanacak bir şey yok ki, açıklarsan bileceksin. Bilmiyorsun kısaca değil mi? Şey yapıyorum. Kızgınken, üzgünken, bir şey düşünürken genelde ilk yaptığım hareket dudağımın içini kemirmek oluyormuş. Efe söylemişti. Ben de bilmiyordum. Hiç farkında değilim.
Vay canına, seni ince kesin sana aşık.
Evet, bana aşık Efe.
Küçük bir şey yok mu ya?
Büyüklerden yesene bir risk alıp ya. Video çekiyorum. Misafirsin burada, bir azıcık risk al ya. Heh.
<laughs>
<laughs> Riske bak.
Cidden yiyeyim mi?
Ye. Onlar kalacak zaten geri.
Allah'ım sana geliyor.
Hayır öyle değil. Komple yut. Ye yani.
Bu acı değil yalnız.
Vallahi mi? <laughs>
En son kimin konserine gittin?
Deniz Tekin konserine gittin. Fotoğraf çekildin. Deniz abla falan dedin. Sonra da zaten Deniz Tekin feelings yaşıyor. Evde hep Deniz Tekin dinliyoruz onun yüzünden.
<laughs> Ayaklı efkar gibi geziyorum.
Evet. <laughs> Deniz Tekin. Şimdi yine bir cümle vereceğim. Ama bu sefer tamamla demeyeceğim. Bunu geçen gün konuştuk. Hatta bugün bile olabilir yani. Tam emin değilim. Ya da gece.
Ay şu an yanıyorum.
Ben ne yanıyorum? Ben niye yanıyorum?
Acayip yanıyorum.
Ben ne zaman <laughs> yedim?
Ne bileyim. Aşkımdan yanıyorsun.
En son şeyle yedim. Suyla. Neyse. Bir cümle vereceğim kısaca. Ve bu söz kime ait diye soracağım. Kolay olacak. Çünkü geçen gün konuştuk yani. Bunu konuşmasak asla bilemezsin ama cümle şu.
Bir de unutmuş olsa.
Öğrencilerin dikkati dağıldı çünkü dabbe gördüler. Bu kime ait söz?
Bir hocanıza ait bir sözdü ama hocanızın adı.
Kimin? Hangi hoca?
Hocanın ismini söylemesen de olur. Hangi hoca? Yani ne hocasıydı?
Benim İngilizce hocamdan bahsederken... Evet, İngilizce. <laughs>
Şeyi anlatalım bari olayı.
Tamam.
Böyle so because falan var ya, onları işliyorduk. Zaten tüm eğitim öğretim <laughs> yılı boyunca bunları işledik ama neyse işte. Hoca bir şeyler anlatırken biz takmıyorduk. Çünkü camdan böyle helyum balonları oluyor ya. Onların Spider-Man'lisi geçiyordu. Herkes haykırmaya başladı falan. Hoca da baktı camdan, nasıl biliyorsa artık dabbe olayını şey dedi. Öğrencilerin dikkati dağıldı çünkü dabbe gördüler dedi. Herkes daha da bir yarıldı falan. Komikti ama anlatınca komik olmuyor işte. Komikti ama. Güldük.
Hı hı.
Eğlendik. Evet, bu video bu kadardı. Seneye bunun aynısını çekmeyi düşünüyoruz. Farklı sorularla.
Veya benzer bir video da çekebiliriz.
Ben de bir fikir var, onu anlatırım.
Bende de bir fikir var, ben de sana anlatayım.
Tamam, o zaman bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bu arada Ayşe'nin son videosu. <laughs> Artık çekmeyeceğim.